Şu anda bir şerbetlik önündeyiz. Bu görmüş olduğunuz koca küp sizce kimin döneminden kalmadır?
İkinci Murat. Üçüncü Murat. Üçüncü Murat.
Buranın yaptırıcısı 3. Murat mı olduğunu zannediyorsunuz?
Evet.
Hayır. Şimdi bu küpler Roma döneminden kalma bir hastaneden getirilen iki tane küptür. Bunlar Sultan kaçıncı Murat?
Üçüncü Murat.
Sultan 3. Murat döneminde bulunmuş ve buraya getirtilmiş, içi güzelce temizlenmiş. Özellikle Ramazan-ı Şerif ayında teravihlerde bunun içini doldururlar. Bunun diğer tarafında musluk vardır. Buradaki efendim teravih namazını kıldı mı 4 rekat gelirsin, doldurursun, dikersin, devam edersin namaza. Bir tanesi de orada vardı. Tabii bunların hepsi ne oldu?
Şu anda var mı?
Tarih oldu. Şu anda böyle bir şeye izin vermiyorlar. Vermezler dolu olduğu için. Hatta
Hocam musluğu niye göremiyoruz?
efendim musluğu arka tarafta.
Arka taraf. Arka taraftan bakılıyor mu hocam?
Yani bu şerbettan derler. Şerbetan. Bu yani şerbet konulan şerbetlik günümüz tabiriyle. Şimdi gelelim şu sütuna. Siz oturun. Buraya bakın sadece. Şu görmüş olduğunuz sütun bize bir şey... Şöyle gel biraz daha evladım. Ha. Bir önemi var. Ne acaba bunun önemi? Hem rengi. Evet, biri parmak kaldırıyor. Nedir oğlum? Söyle bakayım. Bizans mı?
Roma İmparatorları'nın giydiği pantolon rengi.
Elbisenin rengi. Şu rengi buna
Hocam o elbisenin rengi hocam çok nadir bulunan ve soylu kişilerde
Buna Porfirius rengi denir. Bir de akantus yaprakları çok meşhurdur Roma'da. Akantus yaprak Porfirius. Şimdi bu renk Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiği zaman Konstantin'in cesedini şu renkten bulmuş. Demişler ki arayın bakayım Konstantin'in cesedini, kimse bulamamış. Fatih demiş çekilin bakayım. Bu elbise pantolondan, çünkü bu elbiseyi o zaman bu renkteki elbiseyi sadece ve sadece imparator ve imparatoriçe giyerdi. Bu renk bakın bordo renk çok güzel değil mi ya?
Evet.
Renk gerçekten çok güzel. Yani bu Ayasofya'yı yani mükemmel yapmışlar gerçekten başta.
Hoş duruyor.
Bakın akantus yapraklarını görüyor musunuz? Sütun, bakın oğlum bunun ismi sütundur. Bak direkt falan demeyin sakın benim yanımda. Soruyorum bazen buna direkt diyorlar, kafaya yersin bak. Bunun adı sütundur. Sütün değil. Sütun. Söyle. Ha, sütundur bunun adı. Ve bu sütunun tepesindeki dikdörtgen şeysi sütun başlığı denir.
Bu sütun başlığında bakın akantus yaprakları var, görmüş oldunuz. Yahu şöyle biraz bir incelediğiniz zaman bu eserin ne kadar mükemmel bir eser olduğunu ve Osmanlı'nın da burayı ne kadar mükemmel koruduğunu anlarsınız. Efendim.
Hocam eğer ki şimdi ben şu aradan geçip hocam şu eseri ellemeye çalışsam.
Seni buradan derdest edip dışarı atarlar.
Öyle mi? Burası neymiş?